Uhu. Burasını böyle kapatmışlar. Bak annem kendine köşe yapmış. Sineklik gözüküyor mu bilmiyorum.
Keşke üzüm çayını yapsaydım size.
Bak bu salonun camı. Anne Vahdet'e merhaba de.
Aa, Vahdet merhaba canım, merhaba.
<laughs> Yok, kamera çekiyorum bak.
Ha, merhaba canım, merhaba. Ne yapıyorsun, iyi misin?
<laughs> Hadi bir de öpücük yolla oğluna. Heh. Beni de öp onun yerine. Heh, tamam, ben de seni öpeyim. Hadi bay bay.
Oh canım.
Ay, Vahdet'e kamera çekiyorum. <laughs> Şeyleri görsün.
Nasıl?
Ay bizi bu halde görmesin.
Nasıl görsün?
Ay.
Doğa hali, hep hali.
Balkon, balkonu çektim balkonu.
Çektim çektim balkonu. Dur öteki yerleri de çekeceğim. Oo, çok güneş Vahdet'ciğim. Çok güzel olmuş bak. Burada da ne yazıyor? Vahdet Zafer. Bütün camlara yapıştırmışlar Vahdet Zafer diye. Yesinler seni.
Bir tane kalmadı ama iki birden ben buradan bir şey daha koydum.
Hoppa. Bak. Çok güzel, tertemiz olmuş. Bir de buraya buzlu cam koymuş bak, güzel olmuş. Bu da ben. Seni seviyorum.